Merhaba arkadaşlar. Ben hunca life Yıldız Liderlerinden Muharrem Yavuz. Şimdi size hunca life iki bin yirmi güncel kazanç planını anlatıyor olacağım. Evet, hunca Life'la gerçekten hayatım değişti. Ben bu şirkete iki bin on beş yılında başladım ve ilk aracımı ve ilk şirket sayesinde de ilk Mercedes'ime binmiş oldum. Bunu da göstermek istedim. hunca life bin dokuz yüz elli yedi yılında kuruldu. Devasal bir fir-, firma. yüzde yüz Türk şirketi. Sağlıklı ham madde öncülüğünde üretilen ürünlerimiz var. Çevre dostu üretim. Sektördeki en yüksek kazanca sahip. Burada <coughs> kariyer ve kişisel gelişim fırsatları, miras bırakabilme fırsatı yakalayabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin her yerinden ve hunca life bayrağı dalgalanan bazı ülkelerden de kayıt açabilirsiniz. Ürünlerimiz TÜBİTAK onaylı ürünler bulunmaktadır. Bilim ve Teknoloji Bakanlığı Ar-Ge Merkezi seçildik. Bu demek Ar-Ge'yi bilirsiniz. Ürün araştırma geliştirme Türkiye Ar-Ge Merkezi demek, ürün özellikleri ve kalitesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin ilk kozmetik şirketi arasındayız ve dünyada ikinci, Türkiye'de ilk saç kremini üret-, üreten firmayız. Yüz-, bütün ürünlerimizde yüzde yüz hunca life garantisi veriyoruz ve Turquality belge çalışmasıyla yüzde elli devlet desteği alıyoruz. Doğrudan Satış Derneği'ne üye tek Türk şirketiyiz. Bu Doğrudan Satış Derneği bizim haklarımızı koruyor. Şu an, e, Doğrudan Satış Derneği Türkiye, Avrupa ve dünyada tek olan bir dernek. Türkiye'de de Gümrük Bakanlığı'na bağlıdır. I S O belgelerimiz, G M P uluslararası belgelerimiz, bununla birlikte helal sertifikamız, gerekli tüm sertifikasyon olayımız mevcuttur. Şimdi hunca life kazanç olarak nasıl para dağıtır? Normal şartlarda bir sakız bile alsak, üretici de ürün üretilir, ana toptancı, oradan ara toptancı, parakendeci, tüketici. Bu döngü yaklaşık olarak altı ayda oluşmaktadır. Ve tabii ki burada maliyetler de artıyor. Depo masrafı, bununla birlikte işçi, lojistik gibi katlanarak bize ulaşıyor. Ama hunca life dağıtım sisteminde direkt üretici, tüketici. Aradaki bu masraflar olmadığı için kaliteyi ucuza temin etmiş oluyoruz.
Neden normal ürünler marketten ya da diğer yerlerdeki ürünleri değil de hunca life ürünlerini kullanmalıyız? Paraben, parafin, alüminyum tuzu, florür gibi, formaldehit, triklosan gibi ham maddelerin olmadığı, zararlı kimyasalların olmadığı ürünler ürettiğimiz için. Normal şartlarda bu ürünler bu şekilde üretilip raflara gelse gerçekten ciddi bir fiyat farkı ortaya çıkar. Kaliteyi ucuza almak için Hunca Life'a üye olabilirsiniz. Neden bu ürünler sağlık açısından önemli? Şöyle özetlemek isterim. İnsan beyninde hem hastalık kodu var hem de sağlık kodu var. İşte dışarıdan aldığımız bazı zararlı kimyasallar sağlık kodlarının yanında hastalık kodlarını tahriş eder. Tahriş olan hastalık kodları bağışıklık sistemi düştüğünde aktif olur. Bağışıklık sistemi ne zaman düşer? Sıkıntı, stres anında. Çevrenize bakın. Stresten, sıkıntıdan sedef, verem, egzama gibi türlü türlü hastalıklara yakalandığını söylerler. Şimdi doğru soru bu. bin dokuz yüz altmış yıllarında bu hastalıklar yokken, birçok hastalıklar geçmişte yokken günümüzde neden çok? Çünkü zararlı kimyasallığı sadece kozmetik değil, gıdada bile bir takım, e, zararlı kimyasallar vücudumuza giriyor ve hastalık kodlarımızı tahriş ediyor. Yani kaliteli yaşamak istiyorsan gerçekten ham madde ve, e, kaliteli ürünler kullanmalısın. Evet, isterseniz yüzde kırk tasarruflu kaliteli ürünleri fabrika fiyatına alabilirsiniz. İsterseniz yüzde kırk karla ve ekstra kampanyalarla bu kar yüzde dört yüze kadar da katlanır. Mutfak masrafınızı, cep harçlığınızı çıkarırsınız. İsterseniz benim gibi ekip kurarak siz de hayatınızı değiştirebilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı gezilerimiz, seminerlerimiz oluyor. Eğitim ve seminerlerde kendimizi geliştiriyoruz ve teşvik hediyelerimiz oluyor. Kişisel gelişim adına inanılmaz bir çözüm ortağı hunca life diyoruz. Katalogda yüzde kırk satış karımız var. Prim sistemi olarak yüzde yirmi dört araç desteği ve seviye ödülleri olarak muhteşem bir kazanç planımız var. Evet, e, dinamik ve kaliteli yaşam adına gıda takviyelerimiz var. Kilo alma, kilo verme ve enerjik ve sağlıklı yaşamak için destek ürünlerimiz var. Parfüm, renkli kozmetik, kişisel bakım ve deterjan kategorileri de hunca life kataloğunda yer almaktadır.
Evet, kazanç planında yüzde beş, en alt kısma yüzde beş, en üst kısmı yüzde yirmi dört. Evet, en alt kısma da en üst kısma da maksimum para ödeyen tek şirkettir hunca life şirketi. beş yüz T L'de yüzde beş, kazancınız yirmi beş T L. bin beş yüz T L'de yüzde dokuz, kazancınız yüz otuz beş T L. üç bin T L'de yüzde on iki, kazancınız üç yüz altmış T L. altı bin T L'de yüzde on altı, kazancınız dokuz yüz altmış T L. on iki bin T L'de yüzde yirmi, kazancınız iki bin dört yüz T L. on altı bin T L'de yüzde yirmi dört, üç bin sekiz yüz kırk T L kazancınız. Bu ekip dağılım ve kişisel satış oranlarına göre bu kazançlar değişiklik gösterebilir. Evet, hunca life V I P ekibinde, e, X firmasından gelen liderimiz on üç günde rekor kırdı ve yüzde yirmi dört altın seviyesine ulaştı. Bu sunumda buna da yer vermek istedik. Evet, altın lider kısmına kadar konuştuk. Altın lider olan liderimiz priminin dışında ekstradan yüz, beş yüz T L bonus alır ve, e, iki tane altın lider alt ekibinden çıkardığında, bunun dışında kendi kişisel ve yan kollarından yedi bin T L yaptığında kıdemli altın olur. Seviye tekrarı olmadan bonuslar direkt ilk kaz-, kariyere geldiğiniz prime eklenir. iki bin beş yüz T L ve bir seviye tekrarı daha yaptığımızda araç kullanım hakkı kazanırsınız. Ve üç tane altın lider çıkardığınızda alt ekiplerinizden üç bin yedi yüz elli T L seviye bonusu ve aracınız kullanım hakkı ve gene kişisel ve yan kol şartınız yedi bin T L. Burada yan kolunuzdan bir kişi bile yedi bin yapsa ya da kimse yapmasa kişiseliniz yedi bin bile olsa aynı sayılacaktır. Burada şuna da değinmek isterim. Altın yetiştirenler, mesela alt alta yanını yapmamış kişiler burada, e, yetiştirme primi olarak beş, iki ve lider adayı yetiştirecek yüzde on iki ve üstü kişilerden üç, iki, bir de performans primi alabilirler. Şimdi altı tane altın lider yetiştirmiş arkadaşımızın yan kol şartı da aynı şartlarda yedi bin yaptığında zümrüt lider yedi bin beş yüz T L prim hak ediyor. Gene dokuz tane olduğunda Yakut on bin T L, aracı da gördüğünüz gibi Megane ve benzeri araç oluyor. Zümrüt'le Yakut'ta.
Evet, sizde on iki tane altın lider olduğunuzda yan kollar falan değişmiyor. Burada on üç bin beş yüz lira seviye ödülü, Mercedes aracı kullanım hakkı. Burada çok güzel bir olay var. Alt ekibinizdeki altınların dördünü safir konuma getir diyor şirket. Bunlar da araca binsin, beş on bin liralık gelirin tadına varsın. Ben seni yıldız lider ünvanına layık göreyim ve alt ekibinden dört kişiyi araç kazandırdın, para kazandırdın diye yirmi bin lirada seviye ödülü kazanmış oluyorsunuz. Ve bir dört kişi daha altın liderlerinizden seçip gene bu noktaya getirdiğinizde çift yıldız oluyorsunuz. Aracınız B M W beş yirmi ve on iki liderinizi de bu noktaya taşıdığınızda üç yıldız olmuş oluyorsunuz. Evet, teşvik hediyelerimiz burada göründüğü gibi üç yüz T L'de ekranda gördüğünüz beş yüz, yedi yüz. Burada bizi ayıran X firmalardaki farkımızı söylemek istiyorum. Mesela üç yüz T L'de bu ürünü aldınız. Aynı takvim ayı içerisinde iki yüz T L'de sipariş girdiniz. beş yüz T L'lik hediyeyi de alıyorsunuz. Yani bir iki yüz daha girdiniz, yedi yüz T L'lik hediye alıyorsunuz. Yani yedi yüz T L'de bu ekranda gördüğünüz bütün ürünlere sahipsiniz. Yanlış duymadınız. Bu hediye teşvik programı sadece Hunca Life'da mevcut. Tabii ki ilk ayınızda yüz elli T L sipariş verdiğinizde parfüm, ikinci ayınızda sarımsaklı şampuan at kestanesi, üçüncü ayınızda da iki tane parfüm hediye kazanıyorsunuz. Evet, aktiflik paketimiz ekranda gördüğünüz altı yüz T L'lik ürünü sadece yüz elli T L'ye sahip olabilirsiniz. Ya da sadece parfüm fiyatına bu gördüğünüz muhteşem paketi bay bayan olarak da altmış beş liraya sahip olabilirsiniz yeni olan üyelerimiz için. Evet, bunlar da günlük kampanyalarımız. yüz T L'lik alışveriş yaptığınızda ekranda gördüğünüz parfümlerden birisini altı doksan dokuza sahip olabilirsiniz. Hatta ekibinizden direkt bağlı bu paketten beş adet sattırana da bir parfüm hediye etmiş oluyoruz. Evet, ben yıldız lider olmuştum. O ayki kazancım ekranda görünüyor. Evet, belli dönemlerde Ekim, Aralık ayındaki kazancım iki bin on altı, iki bin on yedi, birkaç tane de, e, birçok, e, birinciliklerimiz, ikinciliklerimiz, üçüncülüklerimiz kişisel gelişmelerde de mevcut. Ve Hunca Life sayesinde ilk defa Paris, İtalya, İsviçre gibi birçok ülkelere gittik.
Evet, birlikten kuvvet doğar diyoruz. Hunca Life V I P ekibi olarak ekibimizdeki herkese değer veriyoruz. Takım isminde de olduğu gibi V I P, siz, siz özelsiniz. Siz istediğinizde biz sizdeki eksik noktaları tamamlıyoruz. Birlikte başarıya ulaşıyoruz. Tabii bu noktada hunca life V I P ekibinden birisine üye olmanız, yüzde yüz ürünleri kullanmanız, isim listesi ve sponsorlarınızdan eğitim almanız ve, e, benim yapmış olduğum eğitimlere katılmanız ve şu an anlatmış olduğum gibi bir plan anlatmanız sizi zirveye taşıyacaktır. Sizdeki eksik noktaları birlikte tamamlayacağız. Bir de benim hayat felsefemde herkese sabit bir nokta yok. Herkesin çalışma tarzı farklıdır. Milyonlarca başarılı olma yöntemleri vardır. Biz potansiyeli olan lider adaylarımızın karakterini ve onu tanıyoruz ve ona yaklaşık hangi özelliklerde uygun çalışma metodu var onu arıyoruz. Bunu şöyle özetleyeyim. İşimizi hayatınıza entegre edersek çalıştığınızı anlamadan başarılı ve ciddi bir şekilde kazançlı lider olacaksınız diye düşünüyorum. Biz bunları yaşadık. Gerçekten hedefi, hayalleri olanlar varsa yaşatmaya hazırız. V I P ekibiyiz nokta com olarak, V I P ekibi olarak biz bu yolda Türkiye'nin her yerinde yıldız liderler, elmas liderler çıkarmayı hedefliyoruz. Özellikle hedefimiz dünya lideri olmak ve ekipten dünya liderleri çıkarmak. Bölgesel olarak ciddi, e, liderlerimize de bölgesel destek yapıyoruz. Herkesin emeğinin karşılığında fazlasıyla burada başarıya ulaşması için gereken her şeyi yapmaya hazırız. Birlikte el ele başarılı bir zirveye gitmeye hazırız. Siz de hazırsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Sevgi ve saygılarımla iyi akşamlar diliyorum.